Kimi Ürgüp'ten, kimi Hicaz'dan, kimi Bağdat'tan, kimi Halep'ten, zafer Allah'tan deyip olmuşlar şehit.
Kıymetli dostlar, Adım Adım Çanakkale programındayız. Şu anda Kocadere Hastane Şehitliği'ndeyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bugün Kuzey Cephesi'ndeyiz.
Evet, bugün Kuzey Cephesi'ni inşallah görüntülemeye çalışacağız, anlatmaya çalışacağız. Şu anda bulunduğumuz yer Kocadere Köyü yakınlarındaki Kocadere Sargeri Hastane Şehitliği.
Hı hı.
Uluslararası sertifika almış, teknolojiye de uygun bir hastane olduğu yazıyor belgelerde. Burası cephe gerisinde kuş uçuşu yaklaşık olarak 1,5-2 kilometre kadar cepheye uzaklıkta. Kuzey cephesinde yaralanan askerler buraya taşınmışlar. Burada tedavi edilmişler. Burada tedavi edilemeyecek derecede ağır yaralılar ise buradan Akbaş Şehitliği'ne ve daha kuzeyde kalan Turşun Hastanesi tarafına taşınmışlardır. Bu hastanede şehitlerin sayısının 2000 civarında olduğunu biliyoruz. Çünkü bu hastaneyi 2005 yılından evvel bizim alan kılavuzu iki arkadaşımız var, emekli öğretmen Ahmet Kaşıkçı ve Cemalettin Yıldız. Onlar çalılıkların arasında eşeleyerek bir taş buldular. Taşa kazıyarak yazmışlar. Burada Çanakkale Savaşları'nda şehit olan 2000 Türk askeri yatar şeklinde bir ifade var. Oradan şehitliğin yeri tespit edildi ve 2005 yılında Orman Bakanlığı havadan baktığımız zaman ay yıldız şeklinde bu şehitliği yaptı. Tam hilal kısmının orta yerinde de şehitlerin bulunduğu yer.
Şehitlerin bulunduğu yer.
Evet, daha önce de başka bir programda da söylemiştim ben sizlere. Üniversitede bugün jeotermal aletler var. O kemiklerin yerleri tespit edildi. Kemikler toplu çukurlara gömülmüşler.
Hı.
Ve burada 2000 askerimiz yatıyor. Ve bunların isimleri ise biraz sonra göreceğiz. Yan duvarlarda bakın, gördüğünüz şu yan duvarlarda isimler yazılı. Bu hastanede bazı yaşanan olaylar var. İsterseniz sizlere onları da anlatayım burada.
Tabii ki hocam. Buyurun.
Gerçekten uluslararası sertifika almış büyük bir hastane. Ama çok miktarda yaralı gelip geçtiği için yaşanan olaylar da var. Aslında ibret alacağımız bazı olayların geçtiği yerde burası.
Hı hı.
Mesela bunlardan bir tanesi Kınalı Hasan meselesi, bilirsiniz. Yozgat'ın Sorgun ilçesine bağlı Karayakup köyünden, şimdi o köy Sarıkaya ilçesine bağlı. Karayakup köyünden buraya savaşa gelen Kınalı Hasan bu cephede savaşmış, ağır yaralanınca bu hastaneye getirirken şu tepelerin ardında bir dereden geçerken şehit olmuş. Oradaki bir şehitliğe gömülmüştür. Yani buraya gelmek bile nasip olmadı. Tedavi bile olamadı. Ayrıca burada yaşanan başka olaylar da var. Mesela sahabe-i kiramın hayatında yaşanmış bir olay hep anlatılır, duymuşsunuzdur, bilirsiniz.
Akşam üzeri burada yemek dağıtırken yemek dağıtan askerler ekmek tayın dağıtıyorlar ya, yaralının birisi şehit olacağını anlamış, o ekmeği yemiyor. Geri veriyor. Diyor ki ben bu akşam şehit olacağım. Bu yazık olmasın. Bunu ihtiyacı olanlara verin. Siz yiyin, güçlü olun ve savaşı kazanın. Ben bunu yersem boşa gidecek bu diye. Yani başkalarını kendi nefsine tercih meselesi. Bu olay burada yaşanmış. Bu hastanede yaşanmış bir olay. Diğer bir olay, Çanakkale'nin merkez köylerinden Beybaş köyünden gelen iki arkadaş. Birisi zengindir. İbrahim zengindir. Bakkal dükkanı vardır. Halil ise fakirdir. Bakkal dükkanı olan İbrahim'den bir mecit borç para alıyor ve ona bir de tembihliyor. Diyor ki benim hanım eğer para yetmezse borç verir misin diyor. Veririm diyor. Ve o bir mecit borç parayı da dönüşte öderim diye böyle konuşmuşlar. Buraya geliyor. Halil burada ağır yaralanıyor. Bu hastanede yatarken bir akşam üzeri binbaşının biri yaralılar arasında gezerken onun paçasından tutup çekiyor. Binbaşı soruyor, ne var evladım diyor. Kumandanım diyor, ben Çanakkale'nin Beybaş köyündenim. İbrahim isminde filan bölükte benim bir arkadaşım var. Ben ondan gelirken bir mecit borç para almıştım. Dönüşte öderim diye. Fakat ben çok ağır yaralıyım. Kurtulamayacağım, ben şehit olacağım diyor. O arkadaşımdan bir mecit borç para almıştım. Dönüşte onu öderim demiştim, öyle konuşmuştuk. O arkadaşım filan bölükte savaşıyor. Ona söyler misin? Bana hakkını helal etsin. Kul hakkıyla Allah'ın huzuruna gitmek istemiyorum. Binbaşı gider, İbrahim'i bulur. Ondan helallik alır. İbrahim binbaşıya der ki o kardeşime söyle ben hakkımı helal ettim. Binbaşı ertesi gün gelir buraya, Halil'i arar ama bulamaz. Çünkü Halil şehit olmuştur.
Çünkü şehit olmuştur.
İşte bu şehitliğe gömülmüştür.
Mertebe ermiştir.
Evet, bu da bize bir şeyi anlatıyor. Kul hakkına dedelerimiz çok riayet ediyorlardı.
Evet.
Onlar böyle kul hakkına, hakkaniyet anlayışına riayet ettikleri için Cenab-ı Allah bence onlara bir şeref verdi, bir şan verdi.
Evet.
Onlara öyle bir nimet verdi ki ahirette onlar en yüksek makamlarda olacaklar. Şimdi o şehitliği şöyle bir ziyaret edelim. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Evet, bu hastane Sargeri Hastanesi olmasına rağmen ameliyatlar da yapılmış. Biraz daha tam teşekküllü. Ayrıca şöyle bir hatıra daha var. Onu da anlatayım sizlere. Burada bir Mayer isminde bir ecnebi bir doktor vardır.
Hı hı.
Bizim yaralıların, hastaların çabuk hastalanıp çabuk iyileşmediğini fark edince yukarıya genelkurmaya bir mektup yazıyor. Sizin askerleriniz çabuk hastalanıyor fakat çabuk iyileşmiyorlar. Bunun sebebi nedir diye sorulduğunda yukarıdan gelen cevabi mektupta şöyle deniyor. Tek taraflı beslendikleri için dirençli değiller. Onun için çabuk hastalanıyorlar ama çabuk iyileşmiyorlar.
Çabuk iyileşmiyor.
Evet, böyle bu şartlarda burada hastanelerde de bakım yapılmaya çalışılmış.
Evet.
Şehitliğin bulunduğu yeri ziyaret ediyoruz. Bana göre sol tarafta şu gördüğümüz taşlar şehitlerin başucuna ve ayak ucuna dizilmiş taşlardır.
Hı hı.
Burada 2000 civarında şehit yatmaktadır. Toplu olarak çukurlara gömülmüşlerdir. Bu şehitliğin bulunması 2000'li yılların başlarında bizim alan kılavuzu arkadaşlarımızdan Cemalettin Yıldız ve Ahmet Kaşıkçı bu şehitliğin yerini ararken böğürtlen çalıların içerisinde şu sol tarafta gördüğümüz bir taş var. O taşı bulmuşlar. O taşın üzerinde burada Çanakkale Savaşları'nda şehit olan 2000 Türk askeri yatar manasında bir cümle var o taşta.
Evet.
Ve oradan buranın şehitlik olduğu bulundu. Daha sonra üniversitede Atatürk Araştırma Merkezi ve Çanakkale Savaşları Araştırma Merkezi var. Orada termal aletler var, jeotermal aletler. O jeotermal aletlerle şehitlerin kemiklerinin bulunduğu yer tespit edildi ve onlar, evet, ve oraya ellenmedi.
Ve çevrelendi burası.
O günkü şekliyle kalsın dendi. Öteki başta ayrı olarak gömülmüş bir yer var. Onların da büyük bir ihtimalle komutan olduğunu tahmin ediyoruz. Çünkü şehitlerle beraber komutanlar gömülmemişlerdir. Ayrı yerlere gömülmüşlerdir. Daha sonra 2005 yılında Orman Bakanlığı bunu bu şekilde düzenledi. Yukarıdan baktığınız zaman ay yıldız şeklindedir. Hilalin içinde ortasında kalıyor şehitlik. Ve az ileride bu hastanede çekilmiş savaş muhabirlerinin çektiği resimler var.
O zamanki fotoğraflar.
Hastanede o zamanki resimler var.
Evet.
Zamanla deforme oluyor. Bazı zaman zaman değiştiriyorlar. Onları da inşallah görürüz.
Hocam taşın üzerindeki yazı okunuyor mu hala?
Ya yakından okunur. Boyanmadığı için, yapılmadığı için buradan okunamıyor. Ama yakınına gittiğinizde okunuyor. Tabii taşın üzerinde o zamandan toprak altında kalmış. Güzelce temizleyip silip okumak gerekiyor.
Hmm.
Bu yan kenarlarda da şehitlerin isimleri yazıyor burada. Burada çok karşılaşılan hastalıklardan <laughs> size bir tanesini anlatayım. İskorbüt diye bir hastalık.
İskorbüt.
İskorbüt, yeşil sebze yememekten, C vitamini eksikliğinden kaynaklanan bir hastalık.
Evet.
Eller ayaklar çatlıyor. Çare, devlet bakın çareyi nasıl buluyor? Marmara ve Ege bölgesindeki bütün asma ve üzüm bağlarına el konuyor. Askerlere bir avuç yaprak yediriliyor her gün, asma yaprağı.
Yaprak mı?
Böyle tedavi etmeye çalışıyorlar. Başka çare yok. Ve dünyada da unutulmayacaklar, Fatihalar hep onlara gidecek. Nur içinde yatsınlar inşallah.
Amin hocam.